Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, adını duyduğumuzda aklımıza hemen dehanın, elektriğin ve biraz da gizemin geldiği bir adamdan bahsedeceğiz. Nikola Tesla. Zamanının çok ötesinde bir dahi miydi? Yoksa anlaşılamamış bir hayalperest mi? Gelin, bu dahi mucidin sırlarla dolu dünyasına birlikte bir yolculuk yapalım. Hikayemiz 1856 yılında, bugünkü Hırvatistan topraklarında bir papazın oğlu olarak dünyaya gelen küçük Nikola ile başlıyor. Daha çocukken bile etrafındaki dünyayı herkesten farklı görüyordu. Zihninde şimşekler çakıyor, aklına gelen icatların prototiplerini önce hayalinde kurup çalıştırıyordu. Bu inanılmaz bir yetenekti. Annesinin de pratik icatlar yapma konusundaki becerisi belki de onun genlerine işlenmişti. Genç Tesla, Graz'daki Politeknik Okulu'nda eğitimine başladı. Alternatif akım fikri ilk burada aklına düştü, ancak hocaları tarafından imkansız denilerek reddedildi. Ama Tesla için imkansız diye bir şey yoktu. Prag Üniversitesi'nde eğitimine devam ettikten sonra Budapeşte'de bir telefon şirketinde çalışmaya başladı. İşte o meşhur anlardan biri burada yaşandı. Arkadaşıyla parkta yürürken zihninde aniden bir ışık yandı ve döner manyetik alan prensibini, yani bugünkü alternatif akım motorlarının temelini keşfetti. Bu anı hayatının dönüm noktası olacaktı. Yeni umutlarla dolu Tesla, cebinde sadece birkaç sent bir tavsiye mektubu ve hayalleriyle Amerika'ya Thomas Edison'un yanına gitti. Edison, o dönemde doğru akım, DC sisteminin kralıydı. Tesla'nın alternatif akım, AC, konusundaki parlak fikirleri, Edison'un kurduğu imparatorluk için bir tehditti. Edison, Tesla'ya doğru akım jeneratörlerini geliştirmesi karşılığında büyük bir para teklif etti. Tesla görevi başardı. Ancak Edison sözünü tutmadı ve bunun sadece bir Amerikan şakası olduğunu söyledi. Bu olay, tarihin en büyük bilimsel rekabetlerinden birini, akım savaşlarını başlattı. Edison'dan ayrılan Tesla, kendi yolunu çizmeye karar verdi ve sanayici George Westinghouse ile anlaştı. Westinghouse, Tesla'nın alternatif akım vizyonuna inandı. Edison, alternatif akımın ne kadar tehlikeli olduğunu göstermek için halka açık yerlerde hayvanları AC ile öldürmek gibi korkunç gösteriler yapsa da Tesla ve Westinghouse pes etmedi. Sonunda 1893 Chicago Dünya Fuarı'nı ve ardından Niagara Şelalelerindeki dev hidroelektrik santralini alternatif akımla aydınlatarak bu savaşı kazandılar. Artık evlerimize elektriği getiren sistem Tesla'nın hayaliydi. Ancak Tesla'nın hayalleri bununla sınırlı değildi.
Colorado Springs'teki laboratuvarında dünyayı sarsacak deneyler yapıyordu. Yapay şimşekler oluşturuyor, kilometrelerce öteye kablosuz olarak enerji göndermeyi deniyordu. Amacı, tüm dünyaya bedava ve kablosuz elektrik sağlamaktı. Bu vizyonunu gerçekleştirmek için Long Island'da Wardenclyffe Kulesi'ni inşa etmeye başladı. Bu kule sadece bir iletişim merkezi değil, aynı zamanda küresel bir kablosuz enerji ağı olacaktı. Düşünebiliyor musunuz dünyanın herhangi bir yerindeki bir ampulü hiçbir kablo olmadan yakabilmek? Ne yazık ki projenin en büyük yatırımcısı J.P. Morgan, enerjinin ölçülemediği ve dolayısıyla paraya çevrilemediği bir sistemden hoşlanmadı. Herkesin bedavaya kullanabileceği bir şeyi ben nerede satacağım diye düşündü ve desteğini çekti. Tesla'nın en büyük hayali, finansal destek bulamadığı için yarım kaldı. Wardenclyffe Kulesi tamamlanamadan yıkıldı ve Tesla büyük bir borç batağına saplandı. Tesla'nın dehası sadece elektrikle sınırlı değildi. Radyoyu Marconi'den yıllar önce icat etmişti. Ancak patent savaşlarında hakkını tam olarak alamadı. Radar, robotik, uzaktan kumanda, neon ışıkları ve hatta kozmik ışınlarla ilgili çalışmaları vardı. Deprem makinesi gibi şehir efsanelerine konu olan projeleri aslında mekanik rezonans üzerine yaptığı deneylerdi. Bir keresinde New York'taki laboratuvarında küçük bir osilatörle yaptığı deney, binayı ve çevresindeki yapıları o kadar şiddetli sallamıştı ki, deneyi bir çekiçle cihazı kırarak durdurmak zorunda kalmıştı. Peki, bu kadar parlak bir zekanın bilinmeyen yönleri nelerdi? Tesla son derece takıntılı bir insandı. Her şeyi üçe bölünebilen sayılarla yapardı. Otel odasının numarasından, yediği yemeğin hacmine kadar her şey bu kurala uymalıydı. Mikrop fobisi vardı ve tokalaşmaktan nefret ederdi. Güvercinlere karşı özel bir sevgisi vardı. Özellikle New York'taki parklarda yaralı güvercinleri besler, otel odasına getirip iyileştirirdi. Hatta hayatının son dönemlerinde beyaz bir dişi güvercine aşık olduğunu söylemişti. Ona göre o güvercin sıradan bir kuş değildi. Hayatının son yıllarını New York'taki bir otel odasında yalnızlık ve borç içinde geçirdi. Yüzlerce patenti olmasına rağmen icatlarının ticari başarısından çok insanlığa faydalı olmasıyla ilgileniyordu. Bu idealist tavrı onun mali olarak zor günler geçirmesine neden oldu. 1943 yılında 86 yaşında hayata gözlerini yumduğunda odasına FBI ajanları girdi ve tüm notlarına, projelerine el koydu. Bu belgelerin birçoğu hala ulusal güvenlik gerekçesiyle gizli tutulmaktadır.
Bu durum, Tesla etrafındaki komplo teorilerini ve gizem perdesini daha da artırmıştır. Nikola Tesla, paranın ve şöhretin peşinde koşan bir bilim insanı değildi. O, insanlığın geleceğini aydınlatmak isteyen bir vizyonerdi. Bugün kullandığımız teknolojilerin temelinde onun izleri var. Alternatif akımdan kablosuz iletişime kadar modern dünya onun hayalleri üzerine kuruldu. Belki de en büyük trajedisi, zamanının çok ilerisinde olması ve dünya tarafından tam olarak anlaşılamamasıydı. Ama dehası, bugün bile bize ilham vermeye devam ediyor. Bu inanılmaz hikayeyi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Nikola Tesla hakkında sizin düşündükleriniz neler? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.